Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Burada birkaç tane düşüncemi paylaşacağım sizle. Özellikle şu an hala devam eden İsrail'de akıl almaz olaylar nedeniyle İsrail'i lanetliyorum ve kınıyorum. Tüm dünya ülkeleri de bir kısmı kınıyor, bir kısmı izliyor. Acılar hep böyledir zaten. Bir yerde acılar devam ederken seyirlik bir film gibidir. Birçok insan izler ve çayını kahvesini içmeye devam eder. Çocuklar, gebeler, kadınlar, yaşlılar, gençler. Aslında herkes ölmektedir, rastgele ölmektedir. Ama bu kimsenin umurunda olmaz. İnsanlar kendisine dokunmadığı sürece başkalarının acısını aslında içselleştirmezler. Sadece seyirlik bir film gibi heyecan ve şiddet katsayısıyla orantılı olarak ilgilerini çekerler. Bizde de yine kınamalar devam ediyor. Herkes kına yakıp duruyor bir tarafına. Ama bu çözüm değil. Tabii ki sadece İsrail değil, dünyanın her tarafında zulümler devam ediyor. Vahşi kapitalizmin beslediği ve ırkçılığın tetiklediği dünyanın her köşesinde ayrımcılıklar, katliamlar, soykırımlar devam ediyor. Bunlara da sessiz kalıyor insanlık. Aslında insan denilen Homo sapiens'in insan kavramı üzerine söyleyeceği veya vereceği olumlu herhangi bir katkı yok. Homo sapiens, yani şu andaki modern insan, bu gezegene gelmiş en kötücül varlıktır. Gezegenin tüm kodlarını değiştirmiş, işlevlerini farklılaştırmış ve kendisini bir tanrı gibi görerek onu şekillendirmeye, yeniden tasarımlamaya çalışmış ve buna da devam etmektedir. Burada yine komploculara bir çift lafım olacak. Hepsi Biden'a karşı Trump'ı desteklemişti ama şunu unutuyorlardı. Şimdi hepsi çıkmış, İsrail şöyle, İsrail böyle küfür edip duruyorlar. Ama Trump'ı desteklemişlerdi, gitmeyeceğini söylemişlerdi. Küreselcilere karşı Trump'ı destekliyoruz, ulusalcı, evangelist aslında. Onu desteklediklerini söylemişlerdi ama Trump'ın iktidara gelirken vaatlerinden birisi de Kudüs'ün İsrail'in başkenti yapacağım idi. Şimdi bunlar nasıl değerlendi? İşte yani komplocuların çapını, öngörüleri ve birikimlerini bu şekilde yine değerlendirebilirsiniz. İnsan olmak, erdemli bir insan olmak, gördüğü tüm zulümlere, haksızlıklara, ayrımcılıklara karşı ırk, din, mezhep ayrımı yapmadan karşı koyabilmektir.
Sadece seçerek değil, kendi düşüncene, ideolojine, dinine uygun şekilde davranmak değildir. O zaman işte dünyanın, tüm dünyanın ortak olduğu gibi böyle insanların acısını seyreder konuma gelirsin. Bağırır çağırırsın ama değişen bir şey olmaz. Çünkü insanlık ortak bir akıl, ortak bir ahlak, ortak bir erdem geliştirememiştir. Bu nedenle kendi çıkarına, kendi yararına neyse pragmatik bir yaklaşımla davranmaktadır. Oluşturdukları tüm paradigmalar sadece kendi yararını öncelemekte, kendi çıkarlarını desteklemektedir. Ve çok ümitli olmamak gerekiyor. İnsan gerçekten çok zalimdir. İnsan çok cahildir. Ve bu tür eylemleri devam ettirmeye, sürdürmeye, hiç vazgeçmemeye azimlidir. Bunun her kıtada, her millette örneklerini bulmak mümkün. İsrail bunu göz göre göre yapıyor. <clears throat> Gücüne güveniyor, arkasındaki desteğe güveniyor. İnsanlar da bir kısmı bağırıp çağırıp küfür ediyor, kınıyor ama unutup gidiyor. Üstüne düşeni yapmış olmanın verdiği o rahatlık ve dinginlikle normal rutin işine dönüyor. Başkalarının acısı gerçek anlamda çok az insanı ilgilendirir. İnsanların derdi sadece kendiyledir. Kendi çıkarına göre, kendi yararına göredir. Bu da bu kadar acı şu anda yaşanıyor. Çocukların yaşadığı dramı görüyoruz ama herhangi bir hareket yok. Bunları tarih boyunca hiçbir milleti de ayırt etmemek lazım. Her milletin yaptığı, bu kadar açıktan, bu kadar belki modern çağda, çünkü artık canlı yayında izlendiği için çok daha dehşet görüntülerle görebiliyoruz. Ve insan olmak, bunlara tepki göstermek doğaldır, tabii ki yapılmalıdır. Ama insan neden böyle, niçin bundan vazgeçemiyor sorusunun cevabını bulmak gerekiyor. Aslında insanlığın tarihi bir anlamda çürümenin tarihidir. Hani salgınların tarihi ve bir anlamda da unutuşun tarihidir ama esas da çürümenin tarihidir. İnsanlık dünyayı vahşi kapitalizm ve rekabetçi neoliberal politikalarla insanlıktan uzaklaştırarak çürümeye ve yok etmeye bir adım daha yaklaşmıştır. Yeniden görüşmek üzere.